Oha, hayaletler. Olamaz.
Kaç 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 kaç.
Kaçıyorum. Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika oyunumuz olan Piggy'den kaçmaya çalışacağız. Yanımda konuk oyuncum Han Kanal var. Hoş geldin Han Kanal.
Hoş bulduk dostum, nasılsın?
İyiyim. Kaçabileceğiz mi?
Yani ne zaman kaçmadık kardeşim, ayıpsın ya.
Değil mi? Han Kanal olduktan sonra mutlaka kaçacağız arkadaşlar. Ve haritamızın çıkmasını bekliyoruz. Son haritada oynuyoruz değil mi?
Evet kardeşim, yeni ve son haritası Piggy'nin.
Vay.
Chapter on iki.
Tamamdır, seçtik. Bakalım arkadaşlar. Piggy'mizi de bot seçeceğiz. Ve ondan sonra kaçışımız başlayacak.
Bot'u seçtik değil mi abi?
Evet, aynen öyle yaptık.
Şimdi ben seni buradan bir kaçırayım da bir şaşır ya. Sakın ölme, sakın ölme.
Bu kovboy ne yapıyor burada? Bizi öldürüyor mu?
Ka- Kanka bu ee, şu yanımızda küçük domuzcuk var ya çocuk.
Evet.
Onun ailesini öldürmüş kanka. İntikam almaya geliyoruz biz buraya. Bu da bizi e, iyice delirmiş kanka.
Ee,
Kurduğu kötü hayallerden bir tanesi zannedip silahla öldürmeye çalışıyor.
aa, bundan kaçacağız o zaman. Bu tehlikeli. Tamam, başlayalım hadi bakalım.
Onun adı Cowboy değil bu arada, mister P.
mister P yatıyordu, gördün mü? <laughs>
Aynen, takla attı yerde. Abi dikkat et, bunun mermisi fena vuruyor insanı.
Hemen ben. Geliyor mu? Oo, geliyor evet. Aa, beni buldu. Oh.
Mermisi güdümlü füze gibi ha, dikkat et.
Takip ediyor. Ben yeşil kapıyı açıyorum.
Ben turuncuyu hallediyorum abi.
Açtık bakalım.
Kanka Piggy'leri bizim tarafa çekiyoruz. Ee, sen orayı hallet, tamam mı?
Tamam, ben şu anahtarı bir kapabilirsem. Nerede bu anahtar? Evet. Elma burada. Kırmızı anahtar.
Kırmızı anahtar kanka başlangıç yerinde. O yeşil anahtarı aldığın yerde.
Evet, gördüm. Gel bana çabuk. Gel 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 gel. Evet, kaptım arkadaşlar. Hadi açıl kapı. O. Bir tane batarya. Bataryayı bırakalım. Yeşil.
Kanka iki tane lazım oraya.
Evet. Nerede acaba?
Ee, mavi anahtarlı kapıyı açacaksın orada.
Gördüm gördüm. Onu anladım. Evet, kapıyı açtık. İçeride bir batarya takacağız buraya.
Allah. Ya mister P ne arıyorsun sen burada ya?
Gideyim diğer bataryayı ben alayım. Gel bana. Süper.
Aldın mı kanka?
Evet, çalıştırdık bir şeyleri. Ondan sonra ne yapacağız?
Tamam şimdi İksir gibi bir şey verdi mi mor?
Bir saniye.
İki tane pi- iki tane pil takın.
Gördüm. Gördüm, gördüm, evet.
O mor iksiri al abi. Daha demin key kartı aldığımız yer var ya yeşil. Yeşil kart al.
Oraya gideceğim. Tamam, anladım.
Oraya götüreceksin abi.
Orada bir deney yapacağız galiba.
Allah. Ben elmayı şu çocuğa versem iyiydi ya.
Evet. Bir yeşil kaldı. Yeşili bulmanız lazım.
Yeşil de turuncu tarafta, benim tarafta ama ben Piggy'leri burada oyaladığım için eee, şu an çıkamıyorum. Buradan çıkacağım. Sen nerede bekle biliyor musun abi? Key kartlarını orada bekle.
O...
Hah geliyor.
Tamam, ortadayım. Süremiz de...
Pratik ge- çabuk gel abi.
Heh.
yirmi saniye süre verdi.
Geliyor.
mister P'ye dikkat et ha yanından geçerken. Öldürür.
Oo. Nasıl geç?
Dur gitme gitme dur gitme.
Gitme. Öldürecek beni.
Sen bak sen benim bak hah, bak şöyle dümdüz git oraya doğru. Ben buradan daha deminki tarafa çekeceğim. Yeşil tarafa çekeceğim onları.
Tamam. Adam benim peşimde.
Tamam tamam sen diğer tarafa git ben ben takip ettireceğim. Hah, aynen oraya git.
O diğeri, diğeri beni öldürmesin.
Kanka ben çekeceğim sen o a- içeri doğru kaçsana kanka. Heh,
Tamamdır. Oh.
tamam ben ayarlayacağım. Sen kaç aynen.
Buna elma verseydik iyi olurdu.
Tamam sen orayı hallet abi. Boş ver elmayı şimdi.
Buradan neyi alacağım? Burada ne alacağım? Hiçbir şey göremedim. Aşağı ineceğim. Aşağıda neler var? Bakalım.
Kanka sarı anahtarı alacaksın ilk olarak.
Sarı anahtar.
Aşağıda olması lazım koltuğun üzerinde.
Kasayı gördüm. Sarı kasayı gördüm. Anahtarı bulamadım aşağıda. Bayağı zorlanıyorsun sanıyorum.
Vallahi acele edersen çok iyi olur kanka ama sıkıntı yok hallederim.
Aşağıda yok. Sarı anahtar yok aşağıda. Yukarıda bir yerde o zaman. Göremedim.
Kanka sa- sarı anahtara bak abi bir. Belki odanın içinde de olabilir. Üst katta bir tane açılan oda var.
Bir daha dolaşıyoruz. Ha, doğru doğru. İçeride bir oda var.
Şimdi ben oraya gelirsem çünkü oyunu biraz riske atmış olacağım. Ondan dolayı burada oyalıyorum.
Tamam. Kaptım. Kasayı açacağım.
Kasayı açman lazım abi.
Hoppa. Sen oyala arkadaşım, oyala. Açıyorum. Hadi açıl kasa, açıl.
Eğilip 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 aç.
Evet, öyle yaptım zaten. Evet, buradan bir <laughs> takoz buldum, elime geldi.
Takozu ne yapacağız? Bu tahtayı ne yapacağız?
Tahtayı abi alt katta bir tane oda var. Orada bir tane köprü kuracaksın karşıya geçmek için.
E, çekici bulmam lazım. Değil mi?
Bulmana gerek yok çekici. Yok yok ne çekici.
Hadi açıl. Aa süper, tamam.
Sen tahtayı koy oraya, köprü yap hemen.
Dur bakayım. Buradan mı oradan mı? Evet, köprüyü yaptık. Tamam. Burada çekici kapıyoruz. Arkadaşlar bayağı gerçekten <laughs> böyle gerim gerim bir oyun ya.
Abi çekici aldıktan sonra karşıda tahtalı odalar var ya, onları açacaksın, oradan sana yeşil iksir verecek.
Aa, tamam. Açıldı, tamamdır. Yeşil iksiri bulalım.
Arkaya doğru yürü. Arkada
Tünelde evet gördüm. Kaptım onu da.
halletti mi kanka?
Aldım aldım. İksiri aldım. Umarım karşılaşmayız.
Kimle karşılaşacağım? Ben oyalıyorum zaten adamları.
İyi yapıyorsun. <laughs> Eğer sen olmasan var ya işim yaştı benim galiba.
Aynen büyük ihtimalle kanka ama sıkıntı yok, hallederiz şimdi.
Evet.
Buradan sonraki bölüm sıkıntı. Bir bölüm daha açılacak şimdi.
Hadi bakalım, iksiri koyduk.
Allah.
Hadi. Evet, ne oldu? El bombası verdi.
Kanka, onu o haritanın ortasına götüreceksin dinamiti.
<laughs> Bomba verdi. Tamam. Ortalığı patlatacağım arkadaşlar, değil mi?
Aynen patlatman lazım abi.
Hadi patla. Kaçayım mı? Patlar mıyım ben de?
Yok patlamazsın. Tamam kanka.
Abi şimdi...
Şimdi abi burada senin oyalaman lazım onları. Böyle etraflarına dönmen lazım biraz.
Oo, iş...
Yalnız hayaletlere dikkat et.
Hayaletler de oluyor değil mi? Aa. Arkadaşlar işim gerçekten zor. Oh, bana ateş ediyor. Beni bulma. Kahretmesin seni. Aha. İki ta- iki.
Kanka dik dön etrafta ya. Dön etrafta. Şurayı alayım yeter.
Hadi çabuk ol. <laughs> Peşimde ya.
Çok az kaldı dayan. Çok az kaldı dayan.
Aa, beyaz anahtarı almışsın. Bravo.
Kanka şu tarafa doğru götür onları sana zahmet.
Tamam. Gelin buraya, gelin beni takip edin. Yoksa kaçamayacağız arkadaşlar. Bunları oyalamak zorundayız.
mister P yine bende, sıkıntı yok.
Oha, hayaletler. Olamaz.
Kaç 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 kaç.
Kaçıyorum. Ya.
Az kaldı. Kaçtın mı?
Kaçtım kaçtım.
Kanka dur ben alayım. Ben alayım tamam, sen yoruldun hadi. Bak şurada şey haritası var ya, oraya gideceksin.
Aha.
Ha arkan, arkana git, arkana çabuk git.
Oradan ne alacağım? Çabuk söyle.
Jeton alacaksın. Jetonu al.
Tamam aldım.
Kanka jetonu da şeye götüreceksin. Meşale aldığımız harita var ya, oraya götüreceksin. Dur şu şişkoyu alayım da peşinden senin.
Tamam. Gördüm, burada bir yer var. Hemen jeton atıyorum. Tokmak tokmak bu. Kafasına vuracağım birinin.
Hayır, kafasına vurmayacağım birinin. Bak daha demin şey jetonu aldığın en son oda var ya, oraya götür çabuk.
Tamam tamam. Evet, oraya gümleteceğim. Sonra
Fotoğrafı al. mister P'ye vereceksin fotoğrafı. Eline al ama fotoğrafı.
mister P bu.
Elindeyken ver. Ha. Ver ver ver. Arkanda arkanda. Hayır o değil.
Aha vurdu beni. mister P.
Kanka vallahi öleceksin sen ha.
Al, verdim.
Heh, Allah'a şükür.
Oh be. Yırttık mı paçayı?
Evet kanka, harita böyle bitiyor bu oyunda.
Ya çok garip bitti. <laughs> İnan var ya böyle.
Şimdi kanka burada iki tane son verecek. mister P burada yaptıklarımdan dolayı çok özür dilerim diyor. Ee, hiçbir şey geri çeviremem ama yine de, e, beni affetmenizi diliyorum falan diyor. Aslında, e, eşi çok hastaymış abi, ondan dolayı bir tedavi ararken denek olarak çocuğun ailesini kullanmış ve bu Piggy hastalığı ortaya çıkmış. Bütün dünyaya yayılmış bu Piggy hastalığı.
Virüs gibi.
Virüs gibi aynen. Sonunda diyor buradaki çocuk da işte intikamımı alma zamanı geldi. Aileme yaşattıklarını hepsini ödeyeceksin dedi. Bu da, e, ben sadece bir yardım arıyordum falan diyor. Ama sen onların canını yaktın falan dedi. Şimdi bunun hesabını ödeme günü geldi diyor.
Vay.
Biz de burada şey diyoruz. E, bunu yapma George diyoruz. Eğer yaparsan onlardan, onun gibi biri olursun diyoruz.
Aynen.
Tamamen çevirisi buydu. Ondan dolayı sustu.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ee, burada çocuk da şey diyor. Evet onlardan biri haline gelmek istemiyorum diyor. Ee, burada mister P diyor ki burası güvenli değil. Buradan artık ayrılmanız gerekiyor diyor. Ee, haklısın, buradan ayrılmamız lazım. Yıkılıyor diyoruz kanka. Bomba koyduk patladı ya, yıkılıyor etraf.
Evet.
Ee, yaptığım her şey için tekrardan özür dilerim ama zamanınız yok artık diyor. İyi şanslar, iyi şanslar mister P dedik.
Kaçın gidin diyor. <laughs>
Burada çocuk daha önceden bizi koruyan Zizi ve Pony'nin yanına gittiler abi. Çocuk bize şey soruyor. Sen de benimle birlikte gelecek misin diye soruyor. Burada iki tane seçenek var abi. İstiyorsak, e, mister P'yi de seçebiliyoruz ileri gidip. İstiyorsak çocuğu da seçebiliyoruz. Burada oyun bize bırakmış. E, mantığına göre hareket et. Sen bilirsin kimi seçmek istiyorsan. Ben sana kısacası anlatayım.
Seçmemiz gerekiyor mu?
Evet, seçmen gerekiyor. Ben sana kısacası anlatayım. mister P'yi seçersen kötü son oluyor abi. Çocuğu seçersen iyi sonla bitiyor oyun.
Tamam o zaman iyi sonu seçelim biz.
Tamam. Hadi gel gidelim.
Ona mı gidiyoruz?
Aynen dümdüz devam et. Şu siyah yere kadar gideceksin abi.
Tamamdır. Yani bayağı enteresan bir oyunmuş. Aha.
Burada abi Zizi ile Pony askerleri öldürüyorlardı bir önceki bölümde. Siz ikiniz sonunda geri döndünüz. Biz bütün, buradaki bütün askerleri, e, hallettik diyor. Peki siz ne yapıyordunuz bu sırada dedi. Bizim karakterimiz de diyor ki biz mister P'yi durdurduk.
Bu karakter de şey diyor. Harika iş çıkartmışsınız, zaten bunu yapacağınızı biliyordum diyor. Ee, böyle güzel bir zamanı bitirmek istemem ama diyor. Şimdi bundan sonra ne yapacağız dedik. Burada da George küçük Piggy çocuk şey diyor. Benim aklımda çok iyi bir fikir var diyor. Neden bu Piggy hastalığının tedavisini bulmuyoruz diyor abi. Ve öylece sona geliyor abi oyunun.
Güzel fikir. Yani bu Piggy'nin artık son şeyi galiba, oyunu.
Son oyunu diye geçiyor abi ama oyun çok beğenildiği için yenisini yapacaklarını söylediler.
Evet, büyük ihtimalle.
Adam tatile çıkmıştır bence. <chuckles>
Arkadaşlar, Piggy'nin son final oyununu oynadık. Güzel bir oyundu. Oyunuma katılan Han kanalı da ayrıca teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.